Akçaabat ilçesinin bitimine dair tabelayı gördükten yaklaşık 2 kilometre sonra tüneli gördüğünüzde artık Çarşıbaşı sınırları içerisine girmişsiniz demektir. Ama tünelin hemen yan tarafında bir balıkçı barınağı ve onun hemen sağ tarafında yine denizi değerlendirmeye müsait bir alan var. Şu an bulunduğum nokta Trabzon ilinin en kuzey noktası. Değişik deyim ve atasözlerine konu olan, hatta nokta nokta Yoroz'dan görünüyor denilen Yoroz, işte o Yoroz bu Yoroz. Sadece Trabzon'un en kuzeyi değil, aynı zamanda Trabzon ilinin doğusunda kalan bütün il ve ilçelerden muhtemelen, hatta Batum'dan bile batıya bakıldığında görülebilecek en son kara parçası burası. İşte tam da burada Trabzon'un en kuzey noktasında bir deniz feneri var. Tarihi bir deniz feneri var. Aslında burası bir müze olarak da kullanılabilirdi. Çarşıbaşı ilçesine girdim girmesine ama halen daha denizde öyle göz alıcı düzenlenmiş bir sahil yok. Ama kayalık sevenler başka. Bundan yıllar önce bir haber vesilesiyle gelmiştim Çarşıbaşı ilçesine. Rahmetli Kadem Emice'nin haberini yapmak için. O arada bir balık muhabbeti başlamıştı. Şunu anlatmışlardı. Tepede bir bu Yoroz'un en üst noktasında insanların balık nöbeti tuttuğu, balık sürülerini fark ettiklerinde de aşağıya haber verdiklerini ve artık takaların o haberin sonrasında denize açıldığından bahsediyorlardı. Ki o zamanlar aynı zamanda, yani fazla değil, 1970'li yıllara kadar, hatta belki 80'li yıllara kadar insanların hamsiyi tarlalarda gübre olarak kullandığı zamanlardan bahsetmişlerdi. Ve an itibariyle Sis Dağı karşıda göründü. Eğer bu tabelayı gördüyseniz artık denizin değerlendirilebilir alanları başlamış demektir. Bu T diye adlandırılan kayalardan oluşan alanlar var. Hemen hemen hepsi bir şekilde değerlendirilmeye müsait. Burada bir balıkçı barınağı var mı desem yok mu desem ama bir körfez var.
An itibariyle Çarşıbaşı çarşısı sınırları içerisine girdim. Buraya gelene kadar sahilde öyle hani çevre düzenlemesinin olduğu ya da öyle göz kamaştırıcı denilecek türden sahili değerlendirmeye müsait pek yer yok. Ta ki buraya kadar başladı sayılır. Şu an karşımda ne var? Evet, ailece vakit geçirilebilecek çocuk parkının da olduğu bir alan var. Küçük de olsa aslında güzel bir sahil parkı var buranın. Yarım saattir yürüyorum ve neden yarım saattir sadece burada yürüyen benim diye anlamaya çalışıyorum. Ya sonuçta çok büyük bir ilçe değil burası. Yani talebe göre arz. Yani daha fazla, daha şaşalı olması beklenemezdi. İyi de niye öğle vakti olmasına rağmen, Mayıs'ın ortası olmasına rağmen sahilde bir ben varım. Sanırım, ben bir ihtimal söyleyeyim, sanırım burada sahile ulaşmak zor. Yani sahille güney arasında tel örgüler var. O tel örgüleri aşmak için aşamazsınız. Ne yapacaksınız sahile ulaşmak için? Ya üst geçidi zorlayacaksınız. Üst geçite kadar yürüyeceksiniz. Zor. Aha da korktuğum oldu. Yani bir ihtiyaç için çarşı tarafına geçtim ve tekrar sahile geçebilmek için hala daha yürüyorum yani. Arada bir tel örgü var. Hala daha karşıya geçmeye çalışıyorum. Çok ileride bir üst geçit var. Çarşıbaşı ilçe merkezinin, çarşının tam karşısına denk gelen bir millet bahçesi var ama giriş yok. Henüz inşaat tamamlanmadı ama göründüğü kadarıyla bittiğinde çok güzel bir şey olacak. Millet Bahçesi'nin batı tarafındaki bitimiyle birlikte burada bir liman var. Yani balıkçı barınağı mı desem, liman mı desem aslında tam karar veremedim. Liman gibi.
Çarşıbaşı ilçesi sahili için anlatacaklarımın yarıdan fazlası Millet Bahçesi'nin içinde duruyordu ve maalesef içerisine giremedim. Söylendiğine göre 1-2 ay içerisinde açılacakmış. Oh, işte burası gerçekten harika. Muhtemelen Çarşıbaşılılar yüzmeye buraya geliyorlardır. Yani baştan sona kadar kumsal. Bu ara ara rastladığım Yunus ölülerini anlamıyorum. Sebebi ne acaba? Yani bu bir rutin mi? Denizin rutini mi? Yoksa özel bir sebebi mi var? Bilmiyorum. Burası gerçekten güzelmiş. Burası da az önceki manzaranın görünmeyen tarafı. Buralarda bir yerde Çarşıbaşı ilçesi bitmiş, Vakfıkebir ilçesi de başlamış olabilir. Bilemiyorum çünkü bir tabelaya falan denk gelmedim. Muhtemelen Vakfıkebir sınırları içerisine girmiş olabilirim. Burası Yalıköy mevkii. Bu T şeklindeki kaya oluşumları arasında denizin tadını çıkarmaya müsait bayağı güzel yerler var burada. Şimdi bu küçük balıkçı barınağının hemen batı tarafında yanında çok güzel ama çok güzel bir millet bahçesi var. Zannedersiniz ki böyle sanki saksıya eker gibi ekmişler. Çevre düzeni harika, mizampaj süper.
Şimdi hızımı alamadım. Yalıkent'e kadar geldim. Haritaya bakayım dedim bu Yalıkent nereye bağlı diye. Meğerse Vakfıkebir'e gelmişim. Açıkçası iki ilçe sınırını belirten bir tabela yok. Yani hani Çarşıbaşı'nın bittiği ya da Vakfıkebir'in başladığı bir tabela yoktu.